İsteğiniz, çalışmanız, gayretiniz dünyaya yönelik değil, ahirete yönelik olsun. Diye. Ahiret hesap günü. Hesap günü ki ahiretten inandı, teslimiyet gösterdi ve evladın boynu bastı bıçağı. Ve her biriniz bize döndürüleceksiniz. Buyurulmuş, gül bahçesi haline geliverdi. İbrahim kes evladını. Ya Rabbi, burada, neden buradayız? Henüz hayatının baharı. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya geçti. Ya Rabbi kendisine rahmet vesilesi eyle. Merhamet vesilesi eyle.
Cenazesinde kendisine tezkiye vermek üzere huzurunda bulunduğumuz gencimiz 22 yaşındaydı. Onun yakini bir ilim yolculuğu sırasında bildiğimiz kadarıyla ona vasıl oldu. Bizim talebemizdi. Biz onu fakültemizde hep ilahileriyle, Kur'an'la, sesiyle fakültenin koridorlarını, sınıflarını çınlatırken hatırlayacağız. Gerçekten bunları samimiyetle söylüyorum. Fakültede bazen bir yerlerden bir ezan sesi gelirdi. Bir bakmışsınız merdiven boşluğunda Berkay kardeşimiz ezan okuyor. Esas mesele yakinin bize ne zaman, nerede ulaştığı değil. Bizim ona kadar nasıl yaşadığımız. Berkay kardeşimiz de bu anlamda gerçekten istikamet üzere yaşadı. Genç yaşında o olgunluğu, o kalbi Kur'an'la atmayı, o Peygamber Efendimizin cennetle müjdelediği, kalbi cennete bağlı olan, kalbi camiye bağlı olan gençlerden biri olmayı ona Rabbim nasip eyledi. İnşallah cümlemize, cümlemizin evlatlarına da aynısını nasip eylesin. Bizler kendisinden hocaları olarak, bizler kendisinden talebe arkadaşları olarak razıydık. Rabbim de inşallah razı olsun.
Bilirdiniz. Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Müminliğini, müvahhidliğini tasdik eder misiniz?
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum genç kardeşimizin ruhu.
Aç aç.
Ya lan benim araba ötte ya. İleride benim araba.
Sıkışma mı var? Burada kim var?
Bir tane teyze var orada. Bu açılmıyor mu bu kapı?
Burada var mı biri? Yürü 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 serbest yürü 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 yürü.
Teyze.